Dağıtık defter teknolojisi, parçalara ayrılmış verilerin şifrelenmiş bir şekilde birden fazla ağda saklanmasına denir. Dağıtık defter teknolojisi ile veriler merkezi bir sunucu yerine birden fazla ağa dağıtılır. Dağıtılan ağlara erişimi olan kullanıcılar bu verilere ulaşabilir ve verileri onaylayabilir. Dağıtık defter teknolojisinde verilerin erişimi, doğrulama işlemleri ve tüm güncellemeleri ağ kullanıcılarının oluşturdukları konsensüs ile gerçekleşir. Dağıtık terimi, verilerin tek bir merkezde değil, tüm katılımcılara eşit şekilde yayıldığını, kopyalandığını ve güvenli bir şekilde güncellendiğini ifade eder. Bu yaklaşım, güveni bir merkezi otoriteye değil, ağın tamamının doğrulama mekanizmasına dayandırır. Blockchain gibi teknolojilerin temelini oluşturan bu sistem, veri bütünlüğünü ve şeffaflığı güvence altına alır. Dağıtık defter sisteminde veriler parçalara ayrılır. Her parça, ağ katılımcısı olan kullanıcıların sunucularında saklanır. Bu izirle arahim, doğrulama ve güncelleme işlemleri ağ kullanıcıları tarafından gerçekleştirilir. Da dağıtılmış defterdeki veriler şifrelenerek saklanır. Anahtar koduna sahip olan kullanıcılar bu verilere erişebilir. Dağıtık defter teknolojisini kullanan ilk kripto para birimi Bitcoin'dir. Bitcoin blok zinciri, dağıtılmış defter teknolojisinin ilk işlevsel kullanımıdır.